Warning, uyarı. Bu oyun sürekli sık sık patlayan ışıklar içerir. Tamamdır. Bir kurtarma çalışması vardı. Beş kişi kaybolmuştu. Ee, yerel bir mağara sistemindelerdi. Hiçbir şey olmadan geri döndüler. Bu bir şey, burada çok tuhaf bir şey var. Ha yok, bir şey olmadan, ellerinde hiçbir şey olmadan geri döndüler arayanları diyor. Samimi çeviri yapıyorum şu anda. Aa, okuyamadım. I was reading that. Abi seni çok özledim. Çok önce bir gündü seni görünce yorgunum gitti. Hoş geldin Muharremci. Muharrem C L pardon. By Blasta and Dxch. Madness. Casual. Clumsykitty zayıftı. Bir operatör onun yerini aldı. Aynen öyle. Peki güzel kardeşim, bizi deli mi cikcikledi? Biz niye buradayız? Şu anda. Klostrofobi zamanı. Oley. Oyun güzel. Eyvallah. Onay verdi. Gnosis onay verdi arkadaşlar. Oynayabilirmişiz. Oyun beni tetikledi. Um, ceplerimiz. Yeşil biziz. Sarıların da fotoğrafını çekmemiz gerekiyormuş. Yüksek, yüz seksen dönüp kaçamıyorum, hayır. Foto çekineceğiz. Amanin. Aha.
Hulk'ın karısının içindeki bullu spermi.
Dört fotoğraf daha çekmen gerek diyor. Nereye gideceğiz abi onun için? Dümdüz mü?
Yanlışlıkla foto çekmem değil mi abi?
No.
Hey yo. Ee, yok yavrum. Kemirecek bir şeyler olabilir.
Cips getireyim mi?
Olur.
Şeyli hem de. Patates
La bu ne, C dört mü? Neli?
Patates.
Patates kabuklu ne ya? Normal insan cipsi yok mu? Her fotodan sonra yenilemen gerek diyor filmi. Saddam'ın saklandığı mağaradayız. İşte o görüntüler. Normal insan cipsi. Bana diyor ki patates kabuklu cips var olmaz mı diyor. O ne ya? Hızlı gitmek için, daha hızlı gitmek için shift'e bas diyor ama yorulursun diyor. Stamina olayı da var. Hamas tünellerindeyiz bugün. Duayen gazeteci, duayen gazeteci Iro Sevo Kendo Sako bugün sizlerle Hamas tünellerindeyiz arkadaşlar. Gidemiyorum. Sıkıştım. Lak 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 lak. Lak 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 lak. Arkadaşlar neden shift var ki? Bir şeyden mi kaçacağım yoksa? Bir map'ime bakayım. Bir şey sana saldırırsa fotoğrafını çek diyor. Abi neden öyle dedin ki şimdi? Bana bir şey niye saldırsın ki abi? Reload'da mı? Reload'lu mu? Chat sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı? Sağdan mı? Sağdan ses geliyor abi. Sol. Biz solcuyuz. Abi dur ya. Ya bir dur ya. Lak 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 lak. Of gazım var. İnşallah jumpscare'de korkup osurup rezil olmam ya. Sarı yok hala. Bakınıyoruz ama. Oğlum aşağı iniyor bu. Bu ne? Ananın amı.
Abim. Klostroz artsurt olmaya başladım biraz. Of. Havada sürünüyoruz. Ben oyunu beş dakikada bitirmiştim. Sen de niye böyle... Ne diyorsun abi, ne diyorsun?
Bö.
Deme. Yalan abi, beş dakika oldu zaten. Cips nerede kaldı? İnan bilmiyorum. Aha! Yeşil nokta. Ee, buradan sol yapacağım. Ne oluyor? Sikeyim. Korkamadım. <laughs> Osurmadım chat. Hala bir risk var yani. Soldan gideceğim, sonra ilk sağ yapacağım. <laughs> Kaos oldu bir an. Korkamadım. Bulamadım nereden geldiğini de o yüzden ko- Bu ne la? Abi sıkıştım. İmdat. Hah. Sağ. O ne? Poti. Abi dur, sırası şimdi değil. Hadi hadi. Abi sok şunu cebine. Biraz nereden gitsem? Soldan gideyim. <laughs> Tam ağlama, bebek ağlama ses. Dönemeçteyiz abi. Bakın. Nokta nokta yok. Ben sağdan gidiyorum. O taraflara bakalım. Arkadan ses... Arkadan yemezler değil mi abi? Öyle bir şey yoktur değil mi oyunda?
Sol yap. Bismillah. Sağ mı yapsam? Sol mu yapsam? Sol yok mu? Sağ yapıyorum. <laughs> Arkadan ben yiyorum. Abi tabii ki insan yönelimlerine bir şey lafımız yok insanların. Yani arkadan yemek de bir tercih. Sıkıntı değil. Terse gidiyorum. İmdat! Kurtarın beni. Kurtarın beni. Daire çiziyorum. Ne yapabilirim? Sağ mı yapacağım? Geri dön. Geri dönsem. Gidemiyorum geri abi. Çok kötü. Sol. Mu sağ mı? Dur bakayım. Sağ sağ. Sağ. Bu saatte kuru fasulye yenir mi? Niye yenmesin dostum? Ee, düz. Ya. Ne oluyor abi? Yani sağ. Bir şey yok, bir şey yok. Devam. Bu ne abi? Bunu çektik mi abi? Bunu çekmişiz abi. Sol yapıyorum. Bu ne? Ceset mi bu kardeşim? Yok ya, değildir. Geçsene. Tamam. Buradan ne yapıyoruz? Ne oluyor la? Aa! Ee, buradan da sağ yapalım. Ee, bu adamlar nasıl kaybolmuşlar aşko? Haritaları yok muymuş? Buradan sol yapalım abi. Abi korktum, gidiyorum ben. Abi korku gecesi, günaydın. Sanki buraya gelmiştik daha önce. Aa, düz yani sağ. Düz mü sağ mı amına koyayım? Hep de okuyamıyoruz ki. Sağ. Bu da düz sağ oluyor. Aha. Buldum seni. Değiş değiş değiş, seri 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 seri. Tamam. Şimdi birazcık. Lan. O ne?
Ananın ama ne o? Götümü yediler abi. Bu ne? Afiyet. Ustam canım az. Sol yapmam lazım.
Bu ne deliği acaba?
He? Bu ne deliği acaba? Abi e, bu ilk seferim diyen gerçekten de ilk sefer olan <laughs> olabilir mi? <laughs> Happy ending. Yerde niye kan var abi? Niye donuyor oğlum oyun? Sol yapayım. Bu ses ne? Git. Git. Ananın bir sikeceğim. Sağdan gitmekten başka şansım yok.
İstam bizim kokoreç domatessiz olsun.
İmdat, sıkıştım. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Kaldım ortada. Hah. Tamam. Hemen bakalım notlara. Yok aga, nerede bu? İki tane kaldı. Nereden gide- gitsek? Aha, buldum. Şimdi benim sol yapmam lazım ustam. Hadi abim, hadi bak, yaparsın, başarırsın abim. Hadi. Şimdi sonra ne yapacağım? Sol yaptım. Sonra sağ. Iı, sıkışıyorum. Aa! Git. La yürü. Sene. Git. Abim. Heh. Ee, şimdi sol. Şimdi düz. Yani sağ. Düz sağ mı oluyor abi? Hadi inşallah. Ne oluyor?
Merhaba Kadim anacım, iyi yayınlar, çok seviyorum sizi.
Teşekkürler böyle. Teşekkürler Elpron. Sıkıştım.
Demiyorum. Chat. Chat gidilmiyor. İmdat. Abi. Yok, sol, sola gideceğim abi. Oyun öyle istiyor. O ne la? Ananı bacını. Bir tane kaldı. Ananı. Oğlum benim cips nerede kaldı la? Klostrofobim gerçekten azdı benim de. Chat sanıyorum ki sağ altta oraya gitmedik. Şimdi buradan dolanacağız. Tamam mı? Dolanıp geri döneceğiz buradan. Ay çok sıkışık. Hiç rahat gidilmiyor. Abi git artık. Hı. Geri döneceğiz abim. Yoruldu adam. Ulan. Siktir git. Gerçekte de böyle yerlere girenler var oğlum. Onların aklı, aklı fikri yok. Vallahi yok kardeşim.
Kadim anam şu Sedo'ya söyle de Bestçe izlesin, bu bir çağrıdır.
Aa, sağ takip edeceğiz abi, sağ. Bu canavar niye sadece ayak kokluyor? Hem ayak kokluyor hem göt yiyor. Aynı ben. <laughs> Ya dur.
Sa.
Aç. Aç. Andrew hoş geldin. Siktir lan. Öyle sikerler adamı.
Behzat Ç yok, Hellitlofe yok, C K üç yok, sadece Zomboid var, Zomboid var.
<laughs> Zomboid var, zomboid a. Sağ mı yapacağız lan? Sağ olur, sağ olur. Oo, oley, cipsimiz geldi. Cipso. Patso, thank you. Aa, bu kötü cips ya. Aşko.
Böyle ketçaplı gibi.
Bu kötü cips ya. Tamam olur o.
Ama ketçaplı değil yani.
Ben bunu sevmiyorum.
Lay's'in var ya kırmızı.
Tamam neyse olur. Patates püresi cipsi sevmiyorum ben. Pringles, Pringles.
Oğlum insan cipsi derken insandan yapılma değil. Heh, sonunda sağ baba sağ. Değil mi abi? Yanlış görmedim. Sol mu şimdi? Sağ. Sağ. Bebek yağı neyden yapılıyor? <gasps> Upsi. Aha. Ne, sayılmadı mı? Nasıl yani? Bu değil mi? Thank you.
Bırak.
Bu değil lan chat. Abi bu. Ha? La bir şey geldi. Oğlum şimdi olmaz. Abi dur, ne yapıyorsun? Bir daha buraya kimse girmedi. Burayı kapattılar. Belki oyunun böyle bitmesi gerekiyordu chat. Bilmiyorum.